Skolyoz omurganın yana eğriliği anlamına gelir. Ama sadece yana eğriliği değil, aynı zamanda asıl olarak üstelik omurganın kendi etrafına dönmesidir. Ee, aslında bir bulgu gibidir. Ee, tıpkı ateş gibi bir bulgudur. Ee, nasıl ateş çeşitli hastalıklara bağlı olursa skolyoz da birçok hastalığa bağlı olarak ortaya çıkabilir. Skolyozun çeşitli nedenleri olabilir. Bugün en sık gördüğümüz skolyozun ise nedeni bilinmemektedir. Bu nedenle özellikle ergenlik çağında görülen skolyozun en sık rastlanan tipini e, e, idiopatik skolyoz, yani sebebi bilinmeyen skolyoz diye tanımlıyoruz. Ama bunun dışında e, özellikle çocuk yaşlarda gördüğümüz omurganın bazı doğumsal anomalilerine bağlı ortaya çıkan skolyozlar vardır. Ve e, ayrıca kas ve sinir hastalıklarına bağlı olarak skolyoz ortaya çıkabilir. Bunların dışında da çeşitli romatizmal hastalıklar, nörofibromatozis e, diye adlandırdığımız e, hastalıklara e, ve e, özellikle e, iskelet sistemini e, tutan yine bazı metabolik hastalıklarla da skolyoz ortaya çıkabilir. Skolyozun tedavisinde asıl olan üç tane yöntem vardır. Bunlardan birincisi gözlemdir. Gözlemle beraber biraz egzersiz ve spor da eklenebilir. İkinci yöntem e, korse tedavisidir. E, ve korse tedavisi ya da gözlemle e, izlenmesine rağmen ilerleyen eğriliklerde ve daha sonra erişkin çağda ilerleyeceği düşünülen eğriliklerde ise tek çözüm ameliyattır. Ameliyat e, büyüyen çocuklarda eğriliğin yerine göre değişmekle beraber sırttaki eğriliklerde kırk derecenin üzerindeki eğriliklerde, yine bel bölgesinde otuz beş ila kırk derecenin üzerindeki eğriliklerde e, uygulanması gereken bir tedavi yöntemidir. Büyümesini tamamlamış çocuklarda ise sırt bölgesinde elli derecenin üzerinde bir eğrilik olması ve yine bel bölgesinde kırk derecenin üzerinde bir eğrilik olması durumunda bu eğriliğin büyüme ile birlikte büyüme sonlanmasına rağmen ilerleyen dönemde artacağını düşündüğümüz için ameliyat öneririz. Skolyozun erken tanısı önemlidir. Eğer erken bir şekilde tanınabilirse skolyoz, korse tedavisinden veya egzersiz tedavilerinden, özellikle spesifik egzersiz tedavilerinden fayda görebilir. Erken tanı için özellikle de skolyozun en sık ergenlik çağında görüldüğünü düşünürsek benim ailelere tavsiyem on ila on altı yaşındaki özellikle kız çocuklarını mutlaka periyodik olarak, bu altı ayda bir olabilir, yılda bir olabilir, üzerini soyup arkadan geçerek sırtlarını muayene etmelidir. Eğer sırtlarında, e, sırt muayenelerinde omuzlarında bir asimetri görürlerse, bel simetrilerinde bir bozukluk görürlerse veya sırtlarında hörgüç gibi bir çıkıntı görürlerse ve özellikle de bu hörgüç öne doğru eğildiği zaman artarsa o zaman mutlaka bir doktora başvurmaları gerekir. Bu nedenle özellikle on ila on altı yaş arasındaki kız çocuklarının annelerine çocuklarının sırtlarına sık aralıklarla, en geç altı aylık aralıklarla bakmalarını tavsiye ederim.